Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz İpek'ciğim?
Yemek yapıyoruz.
Yemek yapıyoruz. Aa diyeceksiniz, nasıl yemek yapıyorsunuz sehpanın üstünde derseniz. Bakın arkadaşlar, İpek hamurdan sizlere yemek yapacak. Hadi bakalım İpek'ciğim, nasıl yemek yapacağız arkadaşlara gösterelim mi?
Evet.
Evet, nasıl yemek yapıyorsun?
İlk önce sarıdan başlayalım.
Evet, mesela arkadaşlar bizim sarı hamurumuz var, bir yeşil var, bir de mavi var.
Mavi var.
Şimdi İpek bize çok güzel bir yemek yapacağını söylüyor. Acaba ne yemeği yapacak?
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Hadi bakalım İpek'ciğim, senin çok güzel yemeklerini bekliyoruz. Hmm, aa burada şeyleri de gördük. Bunları da gösterelim arkadaşlara.
O, o ne için biliyor musunuz?
Bu ne?
Şuraya şunu yuvarlayarak koyuyorsunuz.
Evet.
Bu şeker kabını artık.
Ha, peki bu? Burada da şekil veriyoruz.
O böyle şekil çıkartmak için.
Ee, aa, bu da aynı şekil şey değil mi? Bunlar da şekil.
Evet. Bu da bıçak.
Hmm. Tamam. Hadi bakalım nasıl yapacaksın? Çok merak ediyorum. İpek'cim. Onu ne yapıyorsun?
Böyle takacağız ama.
Ha, evet, girmiyor mu oraya? Oo, çok güzel. Yap bakalım, bastıralım, nasıl bir şekil çıkacak? Oo İpek, bu nasıl güzel bir şey, böyle yılan gibi. Sonra koparıyor musun onu? Hmm.
<laughs>
Şimdi nasıl bir yemek yapacaksın? Yemeğin adı ne?
Evet, paket.
Spagetti mi? Hadi gerçekten mi?
Evet.
İyi bakalım, spagetti yapacak İpek bize arkadaşlar. Çok bekliyorum bakalım sabırsızlıkla nasıl yapacakmış. İpekçik bize spagetti yapacak. Hadi bakalım İpek.
Evet.
Bakalım İpek nasıl spagetti yapıyor. Şimdi sarıyı aldık. Sarı ne oluyor? Sarı renkteki yemeğimiz.
Evet, paket oluyor. Ee, şimdi
Heh. Şimdi ne yapacaksın?
yeşili koyacağız. O da avokado olacak.
Oo, çok güzel İpek. Bekliyoruz bakalım İpek nasıl yapacak arkadaşlar. Evet İpek, devam et bakalım. İpek devam ediyor. Şimdi ne yapacaksın? Bu ne?
Avokado.
Oo, avokado mu? Vay, yeşil avokado. Öyle mi? Bastır bakalım nasıl çıkacak. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Nasıl çıkıyormuş? Çıkmadı mı? Basayım mı? Oo İpek çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar?
Iıı. Çok olunca çok sert.
Muhteşem bence. Bence muhteşem. Bence muhteşem. Çok güzel.
Bu avokado.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapacağız?
Bekleyin.
Bekleyin ve görün diyor İpek arkadaşlar. Hadi bekleyelim ve görelim. Avokado. E, spagetti avokadolu mu yapacaksın?
Hayır.
Nasıl yani?
Bir de mavi olanı var.
Hem mavi olanı da var. Aa, daha mavi yapmadık arkadaşlar. Bir de mavi var. Ha.
Mavi ne olacak diye sorarsanız mavi dondurma olacak.
Ha. Dondurma.
Ee, şey yaban mersini.
Yaban mersini dondurma. Hadi bakalım. Sıra onda mı şimdi?
Yok, bu şeker olsun ya.
Üstüne. Neyin üstüne? Spagettinin üstüne mi?
Hayır.
İpek iyice yemekleri karıştırdı. Tuzlu yemekten tatlı yemeğe geçiyorsun İpek. Hmm, bak ne kadar güzel malzemeler. Bakalım İpek ne yapacak arkadaşlar. Bunları kullanmıyorsun zaten. Bunlar kalsın.
Ha, elim acıdı.
Hadi yap bakalım spagettini. Buradaki malzemeleri de kullanacaksın herhalde değil mi şunlar?
Evet.
Hmm, tamam. Bakalım nasıl olacak İpek. Çok merak ediyorum. <laughs> Arkadaşlar çok merak ediyorum sizler. Bizler de merak ediyoruz. Malzemeleri böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Mavi nerede? Mavi.
Mavi nerede? Mavi. Mavi elinde. <laughs> İpek senden iyi bir aşçı olur. Söyleyeyim sana.
Aa,
İyi bir aşçı olur senden. Değil mi arkadaşlar? Sizler de evlerinizde çok güzel böyle hamur malzemeleriyle, setleriyle çok güzel yemekler, pastalar, tarifler yapabilirsiniz. Gerçekçi gibi de yapanlar var. Böyle çok güzel süslüyorlar ama İpek şu an dondurma yapıyor arkadaşlar.
hayır.
Neydi o?
<laughs> Şeker.
Neydi?
Şeker.
Şeker yapıyor. Ha, şeker yapıyor. Ha, bakın arkadaşlar. İpek şeker yapıyor.
Bunun cupcake olanı da vardı ama ben şeker olanını aldım.
Bu Ha, kutumuzda şeker olan mı vardı? Ha, bakayım kutumuza bir saniye.
Evet, bakın. Bundan börek de yapabilirsiniz.
Ve arkadaşlar nereden aldığımızı gösterdim. Şöyle püre seti diye geçiyor. Burada e, işte tatlı e, şeyleri yapıyorsunuz. Yani bu malzemelerle sadece püre olarak şeyler yapıyorsunuz.
Bitti.
Şöyle gördüğünüz gibi bunu da sizler de alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beğeneceğinizi umuyorum. Evet, bitti mi İpek? Ha? Bitti mi anneciğim?
Çok çirkin oldu.
Yo, çok cici oldu, çok güzel oldu. Yaptıklarını böyle bence şuraya koyalım, dizelim diye düşünüyorum. Ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım. Önce bunu yaptık. Arkadaşlar bir göstereyim ben arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Renk renk. Gördünüz Hı, şöyle bakalım.
Bu da avokado.
Evet, şekerimizi yaptık.
Avokado.
Tamam, İpek şekerini yaptı. Avokado mu bu?
Hı hı.
Hmm, bu da avokado olsun.
Bu spagetti.
Başka? Şimdi spagetti. Spagetti biraz daha ince olmuyor mu İpek?
Hayır, bu spagetti değil.
Ne ne?
Patates kızartması.
Patates kızartması. Patates kızartması bu kadar büyük mü oluyor? Böyle küçük küçük olmuyor mu? Şu merdaneyle açarsın şöyle şöyle.
Bu ne sence arkadaşlar?
O ne?
Bu böyle şey.
Ne o? Patates kızartmasının hani böyle baharatlı olanları vardı. Onlardan mı?
Hayır, bu süsler. Bu da böyle süsler.
He, süs. Arkadaşlar bir yandan kuşlar da orada bakın. Sinirlenmiş. Aa, ne oluyor? Ne oluyor kuşlar? Çok kızgın gözüküyorlar arkadaşlar. İpek buradan yaparken onlar da oradan çık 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 ötüyorlar. Bak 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 nasıl kızmış, gördün mü İpek? Çok kızmış. Neyse arkadaşlar, biz yemeğimizi yapmaya devam ediyoruz.
Bitti.
Bağırmayın. Yemeğimiz bitti. Şimdi bu yemeğimizi bize anlatır mısın? Neydi bunlar?
Ay.
Sarı neydi?
Evet, patates kızartması.
Yeşil olan neydi?
Avokado.
Ee, ay, mavi olan neydi?
Evet, şey, şeker.
Şeker. O zaman İpekçim senin ellerine sağlık. Çok güzel bir menümüz oldu. Tebrik ediyoruz seni anneciğim. O zaman arkadaşlara bay bay diyoruz. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.